Erken seçimi e, şu anda hükümetin istemesi yapabileceği kendi adına en büyük hata olur. Şu andaki harcamaları o gözle bakmamamız gerekiyor.
Bugün konuğumuz ekonomist Murat Kubilay. Kendisiyle Türkiye ekonomisinin kriz sürecini ve yaşanan seçim tartışmalarını konuştuk. Siz Türkiye'nin aşamalı bir kriz sürecinin içinde olduğunu savunuyorsunuz. Bu süreci nasıl özetlersiniz?
Türkiye'nin iki bin bir krizinden sonra seçtiği büyüme modeli iki bin on birde artık süresini doldurdu. iki bin on birden itibaren ekonomide bir ivme kaybı yaşandı e, ve bunun neticesinde de e, büyümek zorlandığı için, e, hükümetin kendi meşruiyetini sürdürebilmesi için büyümeci politikalarda ısrarı sonucu da dış açık oluştu. E, bu şekilde de artık ite kaka büyümeler dönemi yaşandı. Daha da gittikçe de bunun verimi düştü, düştü, düştü. Bu şekilde iki bin on sekiz yılına kadar ötelendi. Ve iki bin on sekizde birlikte Türkiye uzun yıllardan beri yanlış yaptığı politikaların sonucunda bir krize girdi. Ee, bazı tercihlerin e, sonucunda krize girdi. Bu kriz e, birazcık daha farklı geçmiş dönemlerdeki gibi genel V şeklinde dediğimiz, yani krizde bir düşüyoruz, sonra ertesi yıl çıkıyoruz, altı ay sonra çıkıyoruz, olmadı iki yıl sonra çıkıyoruz tarzdaki bir kriz değildi. E, Türkiye'nin girdiği bir kriz büyük bir ekonomik buhran. E, bu ekonomik buhranların da en önemli e, özelliklerinden biri şiddeti değil sadece süresi. E, bu yüzden de ben iki bin on yedide daha henüz krize girmeden önce de hep şunu dile getirdim. Türkiye e, altı ila on yıl sürecek, e, koşullara bağlı değişir bu. İyi ve kötü senaryolar. Büyük bir ekonomik buhrana, hatta Cumhuriyet tarihinin en büyük buhranına girdi şeklinde. Biz iki bin on sekiz yılı içerisinde e, Mart ayında bu buhranın ilk perdesine girmiştik. Bu yılın Mart ayında da daha koronavirüs salgını Türkiye'ye gelmeden, Çin dışında da dünyada çok çok etkili olmadan ikinci dalgaya geçmiş olduk. Ee, ve e, dolar kurunda da zaten hızlı bir atak yaşadık. beş seksen beşten altı seksen beşlere doğru bu süre zarfında geldi. Dış ödemeler dengesinde zorluklar yaşandı. E, bu aşamanın e, daha en zor, en sıkıntılı günlerine gelmedik. Önümüzdeki günlerde maalesef bunları yaşayacağız. Fakat bununla da bitmiyor. Öyle tahmin ediyorum ki iki bin yirmi bir yılında siyasi bir değişim de olacak ve bu süreçte çalkantılı olacak. Ardından e, yeni bir e, siyasi yapılanma ile birlikte üçüncü perdeye geçeceğiz. Şimdiden söyleyeyim. E, yani bu kriz çok uzun.
E, çünkü çok uzun yıllar bunu öteledik ve katmerledik. Ve kullanabileceğimiz bütün aygıtları, bütün araçları da çoktan tükettik. Bunun neticesinde çok uzunca bir süre biz bunu yaşayacağız. Şimdi Mart ayında e, ikinci dalganın da başladığını söylemiştim. E, bu dalganın da e, küresel nedenlerle oluşacağını çok öncesinden belirtmiştik. Öyle de oldu. Tabii koronavirüs öngörülebilecek bir şey değildi. Çok başka yüzyılda bir yaşanan bir olay. Umarım bir daha da yüzyıldan önce yaşamayız. Bir daha e, olayı yaşadık. Fakat zaten Türkiye ekonomisinde ve dünya ekonomisinde çok kırılganlıklar vardı. Bunun, e, bunu daha önceden daha şiddetli bir şekilde patlatmış oldu. Mekanizmayı çalıştırmış oldu. Yoksa yine benzer şeyler daha zamanı yayılmış bir şekilde yine yaşanacaktı. Türk lirasında değer kaybı e, yaşanacaktı. Enflasyonda artış, işsizlikte bir türlü düzelmeme olacaktı. Şu anda da onları yaşıyoruz. İkinci perdenin içerisindeyiz.
Krizin ikinci aşaması için bir Temmuz tarihine dikkat çektiniz. Bu tarihin anlamı nedir?
Açıkçası tam olarak bir Temmuz'un bir anlamı yok. Mart başında ben e, ikinci perdeye girdiğimizde ilan etmiştim. E, ancak hükümetlerin de belli politik araçları oluyor. Dolayısıyla hemen en kötüye gitmiyoruz. Bununla biraz e, durumu yatıştırabiliyorlar veya öteleyebiliyorlar. Daha enteresan olanı ise şu, koronavirüs Türkiye ekonomisi için e, çok ciddi hasarlara yol açmakla birlikte hükümetin eline bazı olağanüstü araçları da vermiş oldu. Yani normal şartlarda bu kadar büyük bir parasal genişleme, bu kadar büyük bir kredi hacminde genişleme, e, bu kadar geniş tabana yeterli veya değil. Kısa çalışma ödeneği olsun, işsizlik sigortası fonu olsun, e, ücretsiz izin ödeneği olsun, bu şekilde para aktarma imkanı buldu. Kamu bankalarını çok daha etkin bir şekilde kullanma imkanı buldu. Normalde hiçbir e, kurum, daha önceki hükümetler bu güce sahip değildi. Bunları yapmış oldu. Bu da tabii ki e, ikinci perdenin daha sarsıcı kısmının ötelenmesine neden oldu. Ki zaten bunu bekliyorduk. Yani o yüzden de bir Mart demedik, bir Temmuz dedik. bir Temmuz dediğim gibi bir milat değil, bir Temmuz'dan bir sonraki bir Temmuz'a kadarki bir yıl içerisinde herhangi bir zaman daha büyük bir çalkantı olacaktı ki isabetli bir tahminde olmuş diye düşünüyorum. Çünkü bu tarihten itibaren e, piyasalardaki çıkışta, e, Türkiye'deki varlıklardan çıkış devam ettiği gibi içerideki siyasette de ısınma artmaya başladı ve dünya genelinde koronavirüsün bir dalgası daha olabileceği de konuşulmaya başlandı. İç politik konuları biraz önemsiyorum. Şundan ötürü e, bir barolar mevzusu vardı. Bir kenara bırakıyorum. Sosyal medya mevzusu var. Onun birazcık daha sosyal tepkileri yol açabileceğini günü geldiği zaman öyle bir not düşüp gene onu da bir kenara bırakıyorum. Daha çok önemsediğim benim Ayasofya. Esasında Ayasofya ilk bakışta baktığımız zaman e, yalnızca bir e, tercih gibi geliyor veya eski e, siyasi açıdan bakarsanız Osmanlı hukuku tercihi ve benzeri. Bunlar benim e, alanım değil. Fakat şunu biliyorum. E, Ayasofya e, Erdoğan için uzunca yıllardır konmuş bir sınırdı. Bu sınırı zaten geçmek istemediğini geçtiğimiz yıl belirtmişti. Ben istikametimi şaşırmadım demişti. Ama bu yıl zorunlu bir şekilde geçti. Bunun da anlamını söylemek istiyorum. E, küresel finans sermayesinin belirli sınırları vardı. Yoksa dinle alakası yok. Ayasofya'nın veya bu insanların e, dini tercihleri değil. Şu önemliydi. E, Türkiye'de bugüne kadarki hiçbir yönetim faşizme yakınsayan veya komünizme yakınsayan bir yöne doğru gitmedi. Buna halkın e, çok yaklaştığı dönemler oldu bin dokuz yüz yetmiş bir sonrasında. Bu sürede Türkiye ile I M F anlaşması yapılmadı. bin dokuz yüz yetmiş bir ile bunun ivme kaybettiği yetmiş sekiz arasında Türkiye istese bile I M F anlaşması yapamamıştı. yetmiş sente muhtaç kalmışızdır. Demirel'in meşhur sözü. Şimdi bu sefer komünizm değil ama faşizme, tabii ki günümüzün şartlarında, yani Nazi döneminden bahsetmiyoruz, Mussolini'den bahsetmiyoruz. Benzer bir e, e, şey oldu. Ayasofya'nın açılmasıyla birlikte o sınır geçildi. E, Türkiye'de aslında gizli gizli para arıyor swap'la. Normal arama yolu I M F'dir. I M F'de kapılar kapalı A B D'nin vetosundan ötürü. Biz gitmediğimizden değil. A B D zaten her koşulda I M F'yi veto edeceğinden ötürü. Swap yoluyla para aramaya başladık. Ee, Birleş, e, Birleşik Krallık'ta denedik, olmadı. Avrupa Merkez Bankası denedik, olmadı.
İngiltere.
Japonya ile birlikte denedik. İşte burada Başakşehir'de hastane açtık, isim verdik. O da olmadı. Çin bir dönem umduk. Belki Kanal İstanbul karşılığında görülmemiş imtiyazlar verirsek olabilir dendi. Olmadı. Döndük dolaştık. Yine e, hükümetin çok özel ilişkiler içerisinde olduğu Katar'a kaldık. E, bu da zaten çaresizliği gösterdi. Ben bunu şöyle yoruyorum. iki bin on sekizdeki Brunson olayından çok daha önemli. S dört yüz olayından çok daha önemli. bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Kıbrıs'tan çok daha önemli. Çünkü bunlar Türkiye bir kukla devlet değil. Tamam, evet, gücümüzün sınırları belli. E, elbette ki bir süper güç değiliz ama kendi alanımızda, coğrafyamızda belirli manevraları Türkiye her zaman yapabildi. E, bu yeni bir şey değil. Ve belli yerlerde de duvara tosladı. İşte Irak'ta zamanında çuval geçirildi. Suriye'de işte biliyorsunuz İdlib'de Şubat ayında olanları, e, belki Libya'da da bir benzer olacak. Ama bir alanımız var. Ancak Ayasofya farklı bir sınırdı. O artık o Türkiye Cumhuriyeti'ne biçilmiş olan alanın dışına çıkmaktı. Çok bilinmez ama Türkiye'nin bin dokuz yüz otuz üç tarihinde bir borç sözleşmesi anlaşması vardır. Osmanlı'da kalan, Türkiye üzerine düşmüş olan borçların önemli bir kısmı düşürüldü, silindi.
E, aynı zamanda Lozan'da biz kapitülasyonları kaldırmıştık ve bin dokuz yüz yirmilerde de millileştirme yapmıştık. Tüm bu süreçlerde Türkiye'ye hep bir şans tanındı. Yani batılı ülkeler Türkiye ile düşman olmadılar. Neden? Çünkü Türkiye de onlara düşman olmadı. E, ve iki uç noktaya da gitmedi. E, ama e, görüyoruz ki bin dokuz yüz yetmiş birden sonraki toplumdaki o sosyalist, komünist e, sempatiye benzer bir eğilim bugün hükümette onun tam zıttı olarak aşırı sağa doğru var. E, bu da küresel yatırımcıların işine gelmiyor, tehlikeli buluyorlar. E, Rubicon'u, yani o geçilmemesi gereken, geriye dönüşü olmayan sınırı geçmiş olarak görüyorlar. E, bunları da bekliyorduk. Ayasofya'nın da e, bu döneme denk gelmesi bir tesadüf oldu ve bunun neticesinde artık geriye dönüş olmayan yolda Türkiye ilerliyor.
Önümüzdeki aylarda Türkiye'nin öncelikli olarak hangi makroekonomik alanda sorun yaşayacağını düşünüyorsunuz?
E, tüm bu göstergeler birbiriyle ilintili. E, ancak e, bazıları tabii ki daha başat rol oynayacaklar. E, Türkiye'nin vadesi bir yıldan kısa olan toplam dış borcu yüz altmış dokuz milyar dolar. Bunun üstüne bu yıl e, maalesef turizm geliri elde edemeyeceğiz. Geçtiğimiz yıl otuz milyar dolar elde etmişken bu yıl sadece birkaç milyar dolar edeceğiz. Üstüne üstlük cari açık vermeye de hala devam ediyoruz. Bir iki ay daha bu böyle devam edecek. Ve döviz kuruna bir baskı yaptık. altı seksen beş dolaylarında tutmaya çalıştık ve bu esnada bütün cephaneleri harcadık. Yani eldeki bütün cephane adeta kullanılmış durumda ve hala sermayenin çıkışı belirttiğim nedenlerden ötürü geriye dönüş olmaksızın devam ediyor. Ve Türkiye'nin bunu karşılama durumu yok. Bu da şu anlama geliyor. Önümüzdeki dönemde Türkiye ödemeler dengesinde bir sorun yaşayacak. Artık cari açığı geçtik. Dış borçları, dış yükümlülükleri yerine getirmekte. Büyük bir holding, büyük bir banka veya merkezi yönetimde bir sıkıntı, bir öksürük, bir e, gecikme olduğu takdirde adeta bir domino taşı gibi başka şeyler de gelecektir. Ve Türkiye'de finansal istikrarsızlık diyorsak o dolarsız olmaz. Dolar kuru mutlaka o işin içerisine girer. Onda da bir yukarı yükseliş olur. Ardından da o da daha etkiyi arttırarak finansal istikrarsızlıkta tekrar bir artış olur. Yani birbirini olumsuz şekilde besleyer e, bu döngü. E, bu da çok mümkün. Burada şunu e, belirtmek gerekiyor. E, önümüzdeki dönemde kurda bir miktar e, değerleme yaşan, değerlenme yaşanacak. Yani e, bu bunu söylemek çok zor değil. Dolar kurunun yedi yirmi beş ile yedi altmış beş arasındaki bir e, seviyeye doğru gitmesi gayet anlaşılır. Şu anda hükümet belirli nedenlerden ötürü bunu engellemeye çalışsa bile zaman içerisinde bunu kabullenecektir. Muhtemelen de kontrollü bir şekilde aşamalı bir iki ay içerisinde biz yani Ağustos ayı belki Eylül ayı içerisinde bunları göreceğiz. Ancak bu çok büyük bir problem değil. Türkiye ağır aksak ekonomi, e, e, Türkiye ekonomisi ağır aksak bir şekilde yoluna devam ediyordu. Gene öyle devam eder böyle olursa. Bizim bahsettiğimiz bunun çok ötesinde olan bir şey.
Yani bunu özellikle söylemek istiyorum. Buradan kur biraz hareketlendi. yüzde beş ila on arasında bir değer kaybı yaşanırsa Türk lirasında e, bahsettiğimiz o büyük senaryo olmaz. E, o bir başka cari açıktaki ve şu andaki acil kısa vadeli ödemelerdeki ve Merkez Bankası rezervlerindeki aşırı baskıyı azaltmak olur. Ama bir sonraki şey yaşanırsa e, o çok farklı olur. Ki iki bin on sekizden de acı bir tecrübemiz var. Bu unutuldu. Bu yayında hatırlatmış olayım. Parasal aktarım mekanizması vardır. Bu da şudur. Merkez Bankası faizleri arttırdığında, indirdiğinde veya açık piyasa işlemleri yaptığında e, döviz kuruna da etki eder. Ama o, e, ve e, en çok da krediler üzerine etki eder. Ama o mekanizma zayıfladığı zaman e, artık frende boşluk var. Fren pedalında boşluk var deriz. Yani düşünün, aşağıya doğru hızlıca gidiyorsunuz, frene basıyorsunuz ama araç yavaşlamıyor. Biz bunu iki bin on sekizde gördük. Hatırlayacaktır e, izleyiciler de iki bin on sekizin Haziran'ında iki defa Merkez Bankası ciddi faiz artırımı yaptı ama kur daha da yukarı gitti. Yani söylemeye çalıştığım şey şu, en tehlikelisi parasal aktarım mekanizmasını biz çok fena sakatladık. İşler kötüye sıkıştığı zaman şu an için hiç olmayacağını düşündüğümüz faiz arttırılsa bile geriye dönüş olmayan yola girdiğimiz için e, feci sonuçlarla karşılaşabiliriz.
Son dönemde atılan siyasi ve ekonomik adımları değerlendirdiğinizde yakın vadede bir erken seçim beklentiniz var mı?
Geçmiş dönemlerde hükümet e, genişleyici maliye politikası ve onu destekleyecek genişleyici para politikası uyguladığında sandığın yaklaşmakta olduğunu söyleyebiliyordu. Fakat şu an e, ekonomi çok ekside. Yani şu an yapılan e, harcamalar ve kredi pompalanması sadece eksiden normal su üstüne geri çıkabilmek için, su yüzeyine ulaşabilmek için yapılıyor. E, tabii ki siyasetçilerin aklından ne geçtiğini bilemeyiz. Fakat şunu söyleyeyim, olur da e, bu şekilde bir e, siyasi güçlerini arttırabileceklerini düşünüyorlarsa ben bunu şuna benzetirim. E, çok da lüzumlu olmayan e, bir beyin ameliyatına hastayı sokup e, öldürme riskini almaya benzetirim. Çünkü seçim kararı çıktığı an dolar kurunda çok büyük bir sıçrama olur. Bunun nedeni de şu, belirsizlik. Ama bu seferki belirsizlik daha önceki belirsizliklerden daha büyük. Neden? Onu da ifade edeyim. bir Kasım seçimlerinde dahi her zaman A K P'nin piyasa dostu olduğu biliniyor. Yani Türkiye'de genel anlamda özgürlükçü eğilimleri tersine doğru çevirse bile serbest piyasaya çok fazla dokunmuyordu. Ama iki bin on sekizden sonraki düzenlemeler böyle olmadı. Ve bunun neticesinde artık piyasaların sevdiği parti değil A K P.
Peki A K P bu seçimi kazanır mı, kaybeder mi? Bunu da bilmiyoruz. A K P gelirse nasıl yönetir? Bu kadar eskisi gibi piyasalardan yana olur mu? Onu da bilmiyoruz. Hatta pek zannetmiyoruz. E, karşı tarafa acaba bir e, karşı taraf kazansa bir e, bilindik, alışıldık olması gerektiği gibi bir devir teslim olur mu? Onu da bilmiyoruz. E, hal böyleyken seçimin S'sini demek bence hükümet için en büyük hata olur. Tabii İstanbul seçimlerinde de gördük. Bazen bu tip tercihlerde de bulunabiliyorlar. Karşı tarafın her zaman rasyonel olmadığını veya yanlış varsayımlarla yanlış sonuçlara gidebileceğini unutmamak lazım. Ama ben hükümete şu anda danışmanlık veriyor olsam seçimin S'sinden dahi bahsetmemelerini söylerdim. Ee, ki e, şunu da söyleyeyim, baskın olmamakla birlikte erken bir seçim beklentim de iki bin yirmi bir yılı için kesinlikle var. Fakat bu kararı hükümet almayacak. Ee, hükümetin ya ortağı veya hükümetin içerisinden ayrılmak isteyen bir grup bunu e, alacağını düşünüyorum. Türkiye yeni bir finansal çalkantının içerisine girdiği zaman da e, uzunca yıllardır beklenen o siyasi çatlamalarda gerçekleşecek. Yeni bir Türkiye'ye doğru yol alacağız. Ama bu kısmı, siyasi analiz kısmını bir kenara bırakırsak eğer şunu söyleyeyim. E, erken seçimi e, şu anda hükümetin istemesi yapabileceği kendi adına en büyük hata olur. Şu andaki harcamaları o gözle bakmamamız gerekiyor.